Hepinize iyi hafta sonları sevgili Y D T Lab takipçileri. Biliyorsunuz hafta boyunca sizlerle paragraf tamamlama soruları paylaştım. Peyderpey her gün. Ee, ve buralarda nelere dikkat etmemiz gerektiği ile ilgili ipuçları sizlerle e, paylaştım. Şimdi ise günün sorusu olarak iki bin yirmi beş Y D T'de sorulmuş bir paragraf tamamlama sorusu. Sabah sizlerle paylaştım. Şimdi ise çözüm videosunu sizlere aktaracağım. Ee, bu videoyu çekerken, çekmeden önce daha doğrusu sizlerden bir şey istemiştim. Sabah takip edenler görmüştü. Yani bu soruyu o tekniklerle, sizlerle paylaştığım videoların içinde bahsedilen tekniklerle çözüp çözemeyeceğiniz. Bunu işte birlikte değerlendirme amacımız var. Haydi gelin bakalım yapabilmiş miyiz? Boşluktan sonrasına bakacağız. Paragraf tamamlama sorularında tüm paragrafı okumak en son çare. Biz önce buna bakmıyoruz. Bu bir zaman kaybı. Boşluktan sonra gelen bağlaçlar, özneler, işaret zamirleri, bunlar bizim için çok kritik. Eğer onlar kendilerini bu şekilde açmazlarsa, hangi şekilde? Kendilerini açma söz konusu. Bununla ilgili olmayan şıkları eleyeceğiz. Sözlerinin çok fazla duygusal ağırlığı kalmayacaktır. Kimin? Kimin sözleri önemli? Paragrafın en başında söylemiş. Writers, yani yazarlarım. Gelin şıklarda eleme yöntemiyle gidelim. A şıkkında çoğu okuyucu demiş. Okuyucuyla işimiz yok. Biz yazarla ilgili kendini açma cümlesi arayacağız. B şıkkına bakıyoruz. Yazarın tecrübeleri, deneyimleri. Bizim bununla da işimiz yok. Kendini açmasıyla ilgili bir şey arayacağız. C şıkkına baktığımızda aile, aile üyeleri ve arkadaşlarının kendilerini tanıyıp tanımamasıyla ilgili. Bununla ilgili hiçbir işimiz yok. Yani tamamen alakasız. E şıkkına baktığımız zaman evet, burada keep the truth to themselves. Kendilerini açmak mı sizce, kapatmak mı? Yani gerçeği kendilerine saklamak, kapatmak, açmak değil. Dolayısıyla E şıkkında eliyoruz ve D şıkkı doğru cevap kalıyor henüz çevirmeden. Bir bakalım, inceleyelim. Doğru mu acaba gerçekten? Böylesine derin düşünceler, hisler bir çalışmada yansıtıldığında bu ne demektir? Bir düşünce yansıtılmış, bir şekilde bir yolla kendini açmış. Okuyucularda e, güçlü bir reaksiyon meydana getirir diyor. Getirmesi olasıdır diyor. Buraya kadar her şey tamam. Dolayısıyla doğru cevabımız D olacaktı. Bilen tüm arkadaşları tebrik ediyorum. Bilmeyenler de üzülmesin. Sayfamızı takip edin. Zaten kendinizi geliştireceksiniz. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Kendinize iyi bakın.